İnternetin en büyük ansiklopedisi olarak kabul edilen Wikipedia İngilizce bölümünü bir günlüğüne kapattı. Bilgi paylaşım sitesi Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde görüşülmekte olan korsan karşıtı yasaları protesto etmek amacıyla bu yola başvurdu. Wikipedia kurucusu Jimmy Wales yasa tasarılarının kötü hazırlandığı görüşünde. Bazı internet siteleri de Wikipedia'ya destek verdiklerini açıkladı.
The way these laws were written is truly draconian measures.
Bu yasanın yazılış şekli gerçekten zalimce. Eğer bir web sitesi telif hakkıyla korunan içeriği kullanıyorsa onlar istedikleri her şeyi yapabilirler.
They can do virtually anything they want if they happen to notice that a website has used copyrighted content.
Siteyi bloke edebilirler ya da internetten tamamen çıkarabilirler.
They could block the site. They could block it from the internet.
Ekranını karartan internet sitesinin bugünkü sayfasında özgür bilginin olmadığı bir dünya düşünün başlığı altında niçin bu yola başvurdukları anlatılıyor. Beyaz Saray ise özgürlüğü kısıtlayan yasalara karşı olduklarını açıkladı.
But we will not support legislation that reduces freedom of expression, increases cybersecurity risk, or undermines the dynamic, innovative global internet.
İfade özgürlüğünü kısıtlayan, siber güvenlik riskini artıran ya da yenilikçi küresel internet dinamiklerine zarar verecek bir yasaya biz destek vermeyeceğiz.
And that's the approach, the balance that we think needs to be taken as we
Bu bizim yaklaşımımız. Kongrede bu konuyla ilgili yaptığımız çalışmada olduğu gibi bir denge gözetilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
work through this issue in Congress.
Çevrim içi korsanlığı durdurun ve fikri mülkiyeti koruyun yasa tasarılarına göre telif hakları ihlal edilen içerik sahipleri ve hükümet internet sitelerinin kapatılmasının yolunu açabilecek.